Evet gelelim 8 başvuru mevzusuna. Şunu anlatayım da çıksın aradan. Şimdi ne düşündük ne yaptık dur bakayım ben küçük notlar almıştım. Oo, çalıştığımız nasıl belli dur ben kapatayım da yanlış bir şey falan çıkmasın. Şimdi arkadaşlar bir aydınlatayım ben birkaç kişiyi. Bir akıllardaki sorular cevaplansın çünkü dün 8mon.be'de kafalarına göre Discord'da millet e, beyine Garip garip hayal gücü fikirler gördüm. Bir ekibin yanına gidelim. bunlar falan dışında ne değişti? Selamun Aleyküm. Her şey değişti. Selamun selam. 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 Geldik mi konumuza? Öyleymiş. Cümleten... Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. <gülüyor> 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 Sonucumuzun açılışı falan bir. Evet, şimdi arkadaşlar ben son konumu anlatıyorum Eightborn'la ilgili. Ee, son 3 gündür, 4 gündür Eightborn başvurusu ve de başvurusu ile birlikte de kuralların baştan sona revize edilmesi aşamasını bitirdik. Yani bitti. Bir şey kalmadı. Ben başvuruya abandım Zikrayla. Bizim çocuklar kurallara abandılar. Ben o kuralları tekrar bir yarım bir gözden geçireceğim. ...editlenmişe. Bugün baktım biraz da güzel. Ama bugün kurallardan bahsetmiyoruz. Yani kurallar sonraki iş sunucunun açılacağı zaman tanıtım yapacağımız hani ne değişti, nelere dikkat ettik, neler e, komple revize edildi gibi mevzuları yapacağımız zaman kurallarında üzerinden o yayında geçeriz. Zaten öncesinde paylaşırız oyuncuların çünkü bunu okuması lazım. Hatta şu an başvuru yapacak yeni kesim e, bu kuralları mutlaka okumalılar çünkü Hani bir spoiler verecek olursam, başvuru soruları da A'dan Z'ye değiştiği için, içeride kuralları okumadığı için göte gelecek bir sürü adam olur baştan söyleyeyim. Bu bir, bu cepte. Lafı çok böyle uzatmayacağım. Ee, başvuru sistemi değişti komple. Artık başvuru sistemi ücretlendirildi. Ücretlendirilmesinin sebeplerine giriyorum. Bunu böyle yanlış anlayan veya yanlış anlamak için ısrarla e, bıdı bıdı yapan adamlar olacaktır. Onları bir başta bir susturayım ben. Ondan sonra muhabbetimize devam edelim. İyi oldu. Tabii ki de iyi oldu. Şimdi biz bugüne kadar 5-6 tane mi? Kaç tane başvuru evresi yaşadık? Büyük başvuru 5 tane yaşadık. ya yani Büyük yani beş başvuru 5 tane. tane yaşadık ve ortalama gelen başvuru sayılarını biliyorsunuz. 5 binler, 10 binler, 8 binler neyse. 3 binler, 5 binler. Yani çok ciddi başvuru geliyor. Şimdi biz 15 kişilik 10 kişilik bir ekibiz. Bu ücretlendirilme mevzusunu zaten en baştan beri yapmak isteyişimizin sebebi tamamen bunu filtrelemekti. Yani para kazanmak değil ki bu en doğal hakkımız istersek kazanırız kimseyi de alakadar etmez. Ama derdimiz olmadı. Ee, ve dedik ki biz bunu filtrelemek için mutlaka ve mutlaka ücretlendirelim bunu. Bokunu da çıkarmayalım. Ama dedim bir şey hizmet etsin. Geçenlerde size bir küçük spoiler vermiştim. Başvurulardan Gelen kazanç ne olursa olsun yüzde yüzünü tamamını, bütününü e, SM hastalığı çocuklar için harcayacağız. Bunu da yayınlarda veya kanıtlı bir şekilde yaparız zaten. O konuda bir güven eksikliğinizi e, olacağını zannetmiyorum. E, dediğim gibi burada yok Mehmetçik olabilir, yani Türk Silahlı Kuvvetleri olabilir. Allah korusun bir deprem yaşanır, bir şey yaşanır. Eğitborn'un da bir katkısı olsun diye e, ona başvuranlar en azından buna küçük de olsa biz bireysel olarak destek zaten atacağız. Var planların arasında ama bir de buna ekstra güzellik gelsin diye böyle düşündük. Çünkü başvuruyu paralı yapıp NoPixel'deki veya başka sorulardaki gibi kazanç elde etmenin hesabını kimseye vermek zorunda kalmazdık ama bize yakışan bu olur dedik. Böyle yaptık. Nokta. Yani bunun haberini yapacaklar olanlar olursa dibine eklesinler adam gibi. Desinler ki filtrelemek için ücretli sisteme geçildi bu ücretinde tamamı e, birinci düşüncem SMA hastaları e, ama duruma göre Allah korusun bir şey olur biz de oradan çıkıp desteğimizi verebilelim eğit bu adı altında dedik nokta şimdi sistem nasıl işleyecek başvuranlar nasıl başvuracak bir kere kimse başvurmak zorunda değil kimsenin ensesinden ensisinden tutup da başvurun demiyoruz e, ama başvurmak isteyenler en azından sistemi çok basit bir şekilde Bayno Game ile birlikte yürüttük. Bino Game'in resmi hesabından ki bunlar işte hani bak onu bile üstümüze almak istemedik bir noktada. Bino Game'in resmi hesabından şu an stoklar sıfır tabi. Ee, karakter başvuru kuponu diye bir şey var. Bunu sadece Bino Game üyesi bir kişi alabiliyor. Yani üyeliğinizde bir tane alabiliyorsunuz. O aldığınız yerden size bir kod veriliyor. O kodla bizim foruma giriyorsunuz. Şu an açılmadı daha saldırmayın. Onu da anlatacağım. Gidiyorsunuz bizim forum mağazası var. Yalandan bir mağaza. Oradan karakter başvurusu ürününü satın alıyorsunuz. Son aşamada kupon girin diyor. Kuponu giriyorsun ve sistem sana otomatik olarak karakter başvuru butonuna erişim sağlıyor. Erişim sağladığı zaman da ona tıklıyorsun. Sağdan şartları kabul ediyorum diyorsun. Başvuru yap diyorsunuz size yeni form geliyor. O formu oturup önünüze bir kahve alıp ki zaten toksiklerden, troll başvurulardan da %90 oranında kurtulacağımız için de rahat rahat başvurunuzu yapıyorsunuz. Şimdi bu neyi değiştirdi? Bir, başvuru sayısı ciddi oranda azaldı. Yaş ortalaması biraz daha artacak. Troll dönmeyecek. Ve hani reddedilse dahi en azından katılımcı şey diyebilecek yani en azından bu para bir hayra vesile oldu. Ee, o da benim katkım olsun diye bir nebze de olsa içini rahatlatmış olacağız. Ücret 75 TL karakter başvuru ücreti. Bir tane 75 TL ayarladık onu. Başta böyle hani ne bileyim, SM hastaları falan yaparken dedik hani 200 yapalım, 300 yapalım dedik ya olsun şimdi hani kaliteli RP yapabilecek adamların da parası olmayan adamların da e, ee, önünü o kadar kesmeyelim. Bokunu çıkarmayalım. Ee, biz kendimiz katkı sağlarız ekstradan. 75 TL'ye yuvarladık. Yani tam bir ortalama fiyat. Ay dur. Ne oldu lan space'e basıp sesim kapandı. 100 yapın. Yok yok 75 iyi. Daha fazlasına gerek yok. Dediğim gibi o 75 TL'nin 75'i de SMA hastalarına ya da işte depremzedelere artık ne ihtiyaç duyulursa oraya gidecek. Şimdi Başvuru sistemi şöyle ilerliyor. Bugün başlıyor, bugün açılıyor başvurular. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir şey var. Anlık saldırı olmaması için yani anlık yüklenim olmaması için stoğu başvuruları kontrol altında tutabilmek için başta 150 ile 100 ile 200 ile başlayacağız. Ne olacak? Bu gece 12 ile sabah 6 arasında bak gene sabaha bağlıyorum ki mümkün olduğu kadar toksiklik azalsın diye gece 12 ile sabah 6 arasında başvurular açılacak ama bin başvuru falan açılmıyor asla e, 150 tane açacağız bir bakacağız başvurular ne durumda e, kimler ne yapmış ne kalitede diye bir inceleyeceğiz onu eskiden başvuruları neden reddedildiğini yazmıyorduk yazamıyorduk mümkün değildi şimdi yazabilme şansımız olacak basitçe hatta şöyle anlatıyorum ee, ...oradaki metni de size okuyayım ben. Daha bir rahatlayın. Yaz sınırı 18. Hala aynı. Dur. Ya zaten derdimiz birkaç kişi gelmesi değil oğlum. Biz şu an stoğu 2000 kişi de yapardık ama... E, amacımızdan şaşardık. Şimdi 150'yi bir yollayacağız önden. 150'yi bir göz atacağız. Ekip bunun için hazır. Bakacaklar, inceleyecekler. Çünkü bir başvuru ortalama incelemesi ve yorumlaması 20 dakika falan sürüyor. bunları bir 150 kişi bitiririz. Sonra bir gün sonra gene 12 ile 6 arasında bir 100 daha basarız. Bir 150 daha basarız. Şimdi millet diyecek ki ne kadar whitelist almak istiyorsunuz. Herhalde sunucunun yeni revize döneminde sezon ikisinde kaç olacak sunucu? Hedefimiz 150-160 kişi galiba. E online 160 kişi olduğuna göre bize bir 600 tane 500 tane whitelist gerekli. Benim planıma göre. 500-600 kişi white list olması sıra mevzusunu tamamen kafamdan çıkarttım artık. Oyunculara da bunu duyuruyorum. Yani sıra sikimde bile değil. Aksine her dakika sıra olsun istiyorum. Ki 24 saat boyunca sunucu da farklı insanlarla, farklı kişilerle, yeni insanlarla sürekli rol dönebilsin. Sabah 10'da da girdiğin zaman 150 kişi olsun. Akşam evet çok yoğun olacak ama umurumda değil. Yani... Farklı insanlar dönsün ki aynı insanlarla bir sene boyunca rol yaptığınız zaman gruplaşmaya vesile oluyor. Kimse bunu reddedemez. Yeni gelen insanlar çok yalnız kalıyor. Bu yüzden yani eskiler zaten eskiler, bizimkiler, bildiğiniz insanlar. Ama yenileri ee, daha fazla kişi olarak alınacak. Ekip hazır da sen hazır mısın? Yoracak bayağı. Ya işimiz bu, yorulalım. Sıkıntı yok. Bugüne kadar yorulduk. E, önemi yok. Dur bakayım. Bir şeye daha bakacağım. Bir dakika o yazı nerede? Açıklamasını okuyorum onun yayın yasağı. Falan. Onlar için acelesi yok arkadaşlar. Şu an başvuruyu aç açıyoruz sadece. Yani o ne olacak bu ne olacak falan diye sormayın. Ürünün açıklaması şu, yani ürünün dediğim başvuru zımbırtısının. Bu ürün V sunucudaki karakter başvurusu yapabilmesi için kullanılmaktadır. Başvurunuz reddedilse iade yapılmaz. Ee, buradan elde edilen gelirin tümü ihtiyaç sahiplerine, SM hastaları, TSK, LÖSEV, e, felaket durumları, köy okulları ve bunun gibi yerlere gidilecektir diye, harcanacaktır diye bir e, duyuru var. Ee, bundan zaten emin olabilirsiniz Bunu Birlikte yaparız zaten Hatta gerekirse 8borne'da oyuncularıyla toplanabildiğimiz gibi toplanır Hatıyorum bir gün köy okullarını gezeriz Onu harcarız o parayı Bu ürünü edinebilmek için öncelikle işte Bino Game'den girip elde ediyorsunuz o kartı ee, Öneri ve bilgilendirme kısmında şu yazıyor Roleplay kavramını kurallarını öğrenmeden Başvuru yapmanızı kesinlikle önermiyoruz diyoruz 18 yaşından küçükler başvuru yapamazlar Tespiti durumunda başvurunuz reddedilir Reddedilme sebepleri tamamen denetleme kadrosuna bağlıdır yani bizlere başvurunuz reddedilirse açıklaması basitçe yazılacaktır yani reddedil diyelim işte kardeşim yazmışım zaten imla kuralları yetersizlik eksik e, bilgi eksik roleplay bilgisi ve bunun gibi şeyler başvurular yorumla başvurular yorumlanarak sonuçlandırılır bu sebeple net kural bir çizgisi yoktur başvuru yaptığınızda reddedilme sebeplerini de kabul etmiş olursunuz. Buraya kadar başvuracaklar arasında sizi rahatsız eden bir şey varsa başvurmayın. Başvurup da sonra ağlanacaksanız lütfen baş, vur, başvur, başvur diye baş Başvurmayın. Bu kadar. <laughs> Devam ediyorum. Ee, başvurular neden ücretlendirildi diye bir açıklama var. Hani toksik kitle anlasın, beyine girsin diye. Zaten bu kadar şeyden sonra hala konuşan olursa e, haters şeye çomak sokmaya çalışan yarran tekidir. Umurumda da değil. Ben kardeşim bu sistemi böyle düşündüm, böyle belirledim. Olması gereken bu. Ee, bunun üzerine illaki laf söyleyen olacaktır. Kimseyi de bağlamaz. Ee, buradan toplanan paraları da işte nereye olacağımız belli. Bunu hala laf söyleyen varsa çok da ağır küfürler etmek istemiyorum ama anladınız siz. Başvuru dönemlerinde binlerce başvuru arasından iyileri seçmek bildiğiniz gibi imkansızdı. Bu kesin mümkün değildi. Çok güzel başvurular kaynıyordu arada. Bu sebeple hak eden başvurular ulaşırken bir aile zorluk çekmekteydik. Bunun filtrelemenin en kolay yolu başvuruları ücretli hale getirmekti. Gelen bağışların tamam vesaire tekrarlamıyorum. hepsi bir yere bağışlanacak. Böylelikle başvurunuz reddedilirse bile hayırlı bir işe vesile olmuş olacaksınız. Özetle başvuru satın almıyorsunuz. Yaptığınız bağışa karşılık biz sizlere başvuru imkanı sağlıyoruz. Hediye ediyoruz gibi düşünebilirsiniz dedim. Ee, toplanan başlığın harcamalarını canlı bir şekilde izleyebilecek ve dahil olabileceksiniz dedim. <laughs> Hikaye bu. Ya beyninde sıkıntı vardır değil oğlum. Bizi böyle avdı şey de bekleyen, pusu da bekleyen bir sürü göt veren var. Hani bir yerden hata yapsınlar, bir yerden vuralım. Hiçbir şey. Kusursuz da yapsın her şeyi, yüzde yüz de yapsan. İşte az önce Deniz'in söylediği gibi yani ee, her fırsatta zaten laf sokmayı kovalayan insanlar var. Ee, buna alıştık diyoruz zaten başından beri konuştuk. Yani ben bu sunucuya bugüne kadar 50 bin lira harcadığım zaman gelip de o toksik bana dedi mi? 50 bin lira harcamaya çok saçma ben falan demediğine göre kimsenin de ağzına e, laf hakkı vermiyor bu. Sunucu bizim, emek bizim, bir yıldır götünü yırtan biziz. E, feriştahımız kaydı. Ben normalde bu başvuru e, paralarını da cebime koyarım, vergisini de öderim. Kimseye de hesap vermem. Kimsenin haddine değil. Ama biz ona rağmen yine de vicdanımız niyesi el vermediği için bunu böyle yapmak istedik. Böyle dayarladık. En azından o avda bekleyenler de götüne kaçsın, sussun, otursun diye. Hem bir noktadan da ona da hizmet ediyor diye. Çok da e, mutluyum bu konuda. E, ya oğlum ne ne diyor? Dur bakayım. Ha. Yani başvurular bu gece 12 ile sabah 6 arası açılıyor. Stok bitiyor. Başvurular yapılıyor. Yapıldıktan sonra bir daha açılacak. Yani şu an başvuru sürecindeyiz. 150, 150, 200, 150. Herhalde bir 500 ekibe de sorayım. 500-600 başvuru içinden ki artık toksiklerin de olmadığını ve boş başvurudan olmadığını düşünürsek. ve kuralları çok iyi okumuşsa. Az çok da 8 izliyor ve biliyorsa. Herhalde çok kötü başvurular gelmez diye düşünüyorum. Bir de üstüne zaten sesli mülakatımız da olacak. Evet ben sesli mülakat yok yazmıştım değil ama e, yapalım dedik. Sonradan tekrar konuştuk. Sesli mülakat da değişti. şey değil böyle yani hani merhabalar rap, rap, rap falan değil. Hem tanışma hem ses mikrofon kalitesi e, söz, sözlü mülakat da olacak bu vesileyle. Ama öyle 40 saat süren bir şey değil yani muhabbet. E, 5M süresi önemli mi? Abi 5M süresi sadece 5M sistemlerinin hakimiyetini ölçüyor sorularda var olacak ama o bir kriter değil. Korkmayın, yalan da söylemeyin ha başvurularda. Neyse o yani, anladın mı? Ben FiveM 30 saat oynadım kardeşim. Ama RP tecrübem çok RP yaptım. Böyle indiregan dilere girmeyin yani. Başvurularda çok görüyoruz. Yani oynamadığı serverlarda oynadım diyor. Yaşını sıkıyor. Yok efendim FiveM. Ya belli yani. oluyor zaten. Yukarıdaki bir sorunun bir cevabından anlıyoruz onu mesela FiveM bilmediğini. Eee biz referans kullanabiliyor muyuz? Hayır referanslar şu an yok. Referanslar tabii ki de her whitelist için okeydir. Ama şu dönem değil. Ee, dediğim gibi sunucuda bol bol insan olsun istiyoruz. Bol bol trafik olsun istiyoruz. Farklı insanlar olsun istiyoruz. Ee, o yüzden de şunu da ak akılda bir soru işareti kalmasın. İşte atıyorum ben başvurdum. Paramı bağışladım. Ondan sonra başvurum da güzel. Ama sizin kendinizce limitiniz doldu. Öyle bir şey yok. Herkes, yani hepimiz ne kadar almamız gerekiyorsa, gerekirse hedefin üstüne bile çıksak. Diyelim ki biz 150 whitelist, 200 whitelist almak istedik. Ama çok güzel başvurular. 300'e çıktı. O 300'de de alacağım ben. Alacağım. Sıra bekleyin anasını satayım. O, Zaten yeni dönem çok ağır olacağı için, yani HRP kurallarının artık daha da e, zirvesinde, hatırlarsın son zamanlar biraz fanarpiye dönmüştük. O fanarpiyi e, fanarpiye dönmedik de yani bir tık bir salma durumu ya, vardı. Samimiyetten evet, dolayı, samimiyetten böyle... biraz boku çıkmıştı. Biz de çıkarttık yere geldiğinde. Ama şimdiki dönemde kalabalık olacağımız için çok daha e, sert kuralların işleyeceği bir dönem olacak. Bu da ne demektir? Sürekli insan... Birileri, birileri uzaklaştırılacak. <laughs> yani atılacak demek istemiyorum ama bir ban konusu benim vicdanımın artık e, durması gerektiği döneme girecek. Durum bu. Şimdi server'la ilgili sistemsel bir şeyler sormayın. Bu tamamen başvuruları duyuracağım bir şeydi. Server'ın tanıtımı o artık o sürpriz. Onu taşşağını bir köşeye koyalım. Başlıkta rekor olabilir mi abi? Oğlum rekoru geçmişiz zaten. 17210 olmuş. Ee, 18 yaşından küçüklere niye müsaade edilmiyor diye hala ısrarla sorular geliyor. Bunu defalarca açıkladım. Bunun psikolojik etkisi var. Bunun Abi bir kere direkt kişilik e, bozukluğu. Kişilik bozukluğuyla alakası var. Çok ciddi şeylere dokunuşları oluyor. 18 bile hatta az. Bana kalsa ben bunu 22 yaparım. Hiç düşünmem. E, ama... Hani ben bizimkiler de... oynayamıyor abi. O, ama bak bizimkiler dediğin adamlar 8-9 yıldır mesela benle birlikte 10 yıldır RP yapan adamlar var burada. Hani hakimler. Şimdi RP ye yeni başlayıp bir de üstüne böyle bir ortama girerse e, ciddi etkilenebilir yani. Bana kalsa 22 yaparım ama yapmıyorum işte 18. 18'in altında abi ben 17'yim abi ben bir ay sonra 18 olacağım gibi hesaplamaları girmeyin. 18 yaşını doldurmayan adam sunucuya başvurmasın. Bak tekrar söylüyorum başvurmayın. Kandırmayın da öğreniyoruz onları. Sonra banlıyoruz sonra olay çıkartıyorsunuz bir de üstüne. Dediğim gibi başvuru sistemi bu. Tek tek anlattım. Her şeyi okeyleyerek analiz edin. ona göre şey yapın. Başvurunuzu atın veya atmayın bu gece 12 ile 6 arasında açıyoruz sorular tamamen değişti eski sorulardan cevaplarınız varsa paket yapmışsanız onlar artık yalan yeni kurallarla özdeşerek yeni soruları oluşturduk lütfen soruları aman kuralları okumadan sakın ola ki başvuru formunu doldurmayın patlarsınız. Mevcut oyuncularımız da okusun abi. E onlar kurallar. zaten mevcut oyuncularımız. Onları okumak zorunda yani. Okumadan olmaz. Zaten. Patlarlar. Üst yaş sınırı var mı? Yok. İsterse 70 yaşında olsun. Kurallar nerede abi? İşte 12... Bak ben yayını kapattıktan sonra... Forumu aktif edeceğim. Yayında niye yapmıyorum bunu? Çünkü çökertiyorsunuz amına koyayım. Forum da çöküyor. Bino <laughs> game de çöküyor. O yüzden bir saat vermiyorum. Cidden... Başvuru yapmak isteyen adam zaten onu kollar. Bakar. En azından anlık böyle 10 bin kişinin 20 bin kişinin tıkladığı bir site haline gelmesin olay. Bunlar hep tecrübe bak. Korunu çekiyormuş. <laughs> Üst yaş sınırı Fulya abla için. <laughs> yani işi Bino Game'e bağladım ki. Hani sizin kişisel bilgileriniz bile beni alakadar etmiyor. Hiçbir şey umurumda değil. Ama dediğim gibi bakın. Bunu da şu söylemek istiyorum stok az Bino Game'de. Bunları biz takibini çok ciddi yapacağız. Bino Game ekibiyle birlikte yapacağız. Öyle uyanıklık, indiregandilik. Yok işte ee, alıp kullanmama falan her şeyin çözümünü düşündük. Kendi başınıza sikim sonik planlar yapıp paranızı harcamayın. Ha diyorsanız ki kardeşim sana ne amına koyayım zaten kurumlara gidecek. Beni bağlamaz. Ne oldu lan abone diye 10 tane abonelik gelmiş. Natrium 92'den. Şimdi, başvuruyla ilgili bir sorunuz varsa ya da bizim ekipten bir şey hatırlatmak isteyen varsa konuşsun, sonra GTA'ya geçene eğleneceğiz biraz. Şeyi kesinlikle söyleyelim abi. Yani RP bilginiz varsa bile kuralları kesin okuyun çünkü e, kurallarımızda değişiklikler var yani Aynen. onu şey yapın. O, o çok onu önemli bu arada evet. Evet. Yeni yani. Yeni kurallar da geldi. Yeni kurallar geldi. Farklı kurallar var patlarsınız yani. Evet bu bir de biraz bazı sistemsel avantajların getirdiği yeni kurallar. Beklenmedik şeyler yani okunması zorunlu. Evet. Yani ücretlisi bu arada biz normalde başvuru dönemlerini açıyorduk mesela 5 ay 6 ay başvuru olmuyordu ya. Şimdi bu ücretli sistemle... Ya onu niye yapamıyorduk? Çünkü... Her başvuru açtığımızda 5000 üstü başvuru geliyordu. Skimsonic başvurular geliyordu bilmem neler geliyordu. Şimdi öyle bir ihtimalimiz de yok yani hep bir fırsatınız olacak. Ama dediğim gibi... Ee, bir tane başvuru hakkı bir kişiye özel. Kalkıp da 3 defa 4 defa başvuru yapamazsınız. Onu da vurgulayayım. Yani başvurdun reddedildi bir daha başvurayım yapamıyorsunuz. O dönem resetlenene kadar. Çünkü o zaman biz de bir şeyleri sömürüyormuşuz gibi oluruz. O da olmaz. Öyle başta düşündük. Ee, bir kişi bir tane başvuru yapabiliyor. Abi VL Sohbet'e bir şey yazdım acaba bakar mısın? Ne oluyor lan? Bir onda dead Lucifer'dan geldi. Yaratır. Şimdi... Evet Damian yazmış. Bunu illa düşünenler vardır. Fikir veriyormuşum gibi olmasın ama... ...bunun kara borsasını yapmaya çalışanlar için söylüyorum. Bunun kara borsasını yapamazsınız. Key'leri sürekli yenileyeceğim. Değiştireceğiz. Bunların hepsini planladık diye o yüzden söyledim. Eee... Elinde patlar. Yani alırsın. Ve de bunu da söyleyeyim. Lütfen... Bino Game dışında hiçbir kişiden veya hiçbir yerden başvuru anahtarı key'i almayın. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Ya ben bundan key aldım ben şundan bunu aldım falan diye gelirseniz umurumla değil. Hiçbir yerden almıyorsunuz. Hem de bunu yaparak da onun puşluğunu kovalayan insanların da önünü kesmiş olursunuz. Götünde patlar. Lütfen ve lütfen Bayno Game dışında oradaki stok varsa alın yoksa almayın. Kimseyi de kendinizi kazıklattırmayın, dolandırtmayın. Bu çünkü hassas bir konu. Ee, buna dikkat edin. Diğerlerinde götünde patlar kiiler sürekli değişecek. Yani alırım ben 5 gün sonra birine satarım, birine veririm gibi düşünenler varsa hiç girmeyin o topa. Elinizde patlar. Öyle vaatlerle gelen olursa da inanmayın. Çünkü o ki değişmiş olur. Bak, Bu dolandırılırsınız yani. Evet dolandırılırsınız. Sikerler. Kullanırsın. Key geçersiz ha, sonra art, gelirsin verdiğin bana ben ki yani. aldım ki olmuyor falan. Kimden aldın? Mehmet'ten aldım. E almasaydın amına koyayım. Derim yollarım hiç umurumda değil. Bunları baştan konuşayım da sonra bana kalmasın şeyi. Bir 10 tane daha abonelik geldi. Dead Angel Lucifer'dan teşekkür ederim. He, başka soru var mı? Ya 10-12 saat hmm, sıra 12 olur diyon diyenler var. 10-12 saat sıra olmaz bizim... WhiteList Sohbet'ten cevap veriyorum. Arkadaşlar server kapasitesi 64 kişi değil. 150-160 kişi neyse artık oynayacağız. Yani ee, bu eskisi gibi o, o trafik sürekli yenilenecek 64 kişi. Bir de AFK sistemini iyice geliştirdik. E, o yüzden öyle kolay kolay 6 saat, 5 saat beklemezsiniz rahat olun. NoPixel'de, JarttaJurt'ta, dünyaca ünlü serverlarda millet kaç? 2 gün bekleyen varmış lan. İşte manyak kaçtı ya. Manyak ya. Müydü, Maksimum müydü. o 11 saat bekleyen oldu bizde. O da 64 kişilik server'da. Nova Pixel bir de 32 galiba yanlış hatırlamıyorum. Abi senin <laughs> da ya da çok... herhangi birinin sırada önceliği olacak mı? Rol adminlerinin var tabii ki de. Rol adminler her zaman olması lazım. Önceliğinin. Öncelik olmazsa bizim rol pası atma şansımız yok. İmkansız. Ya biz whitelist sayısını dengeleriz merak etmeyin. Onları dengeli öyle bokunu da çıkar söylüyorum ama şey gibi sanılmasın yani hani işte bir prime time'da girmeye çalışan adam bir gün boyunca giremez gibi bir ayar tabii ki de tutturmayız. Ama ben yeni dönemde sezon 2 8 borunda şey istiyorum. Yeni insan istiyorum abi eskilerden sıkıldığım için değil yanlış anlamaz kimse. Yeni yeni insanlar yeni yeni insanlar artık bir noktadan sonra aynı insanlarla rol yapınca gruplaşma büyüyor ve de rolsüz kalan insanlar arabayla bütün gün boş boş turluyor. Herkes arabasıyla turluyor. Sonra kim? herkes de RP yok, RP çıkmıyor gibi şikayetlerde bulunuyor. Ee, ben onu bu şekilde çözeceğim. Ee, başka da bir çözüm gelmiyor aklıma ama bu paralı sistem, bu bağış sistemi, kurum bağış sistemi çok güzel olacak. Ee, gayet kaliteli insanlara erişeceğimizi, yetenekli insanlara erişeceğimizi düşünüyorum. Ee, yayın açacaklar varsa bunların yayınlarla ilgili kuralları da güncellendi. Bunların hepsini ufak ufak size anlatırım. Ama e, selam üzdü biraz ama doğru. E, a, doğru yani üzdü kısmı yapacak bir şey yok. Yani biz server'ı düşünmek zorundayız. Biz bugüne kadar hep oyuncuları düşündük. E, yeni oyuncuları düşünmeye devam edeceğiz ama server'ın da sağlığını ve server'daki roleplay kalitesini düşünmezsek niye RP sunucusu açtık o zaman diye kendime soruyorum bazen. Abi ne zaman açacaksın server'ı? Onun duyurusu gelecek. Tamam oraya daha girmeyin. Bu bilgiler forumda yazacak. Ve bu bilgiler hepsi forumda yazacak. Kuralların hepsi forumda olacak bu gece açıldığında forum bakımdan çıktığında. Her şeyin rehberi orada olacak. Birbirinize yardımcı olursunuz zaten. Foruma giremezsin. Bakımda çünkü. Ekip yankı ona... var. Evet. Yankı, evet. yankı var. Başka da bir sorusu olan yoksa oyuna geçeceğim.